Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün ben size fiilimsiler konusunu anlatacağım. Bir genel tekrar yapacağız sizinle. Size bunun bilgisini vermiştim. Ben bu hafta bu konuyu size anlatacağım ve siz bu hafta sadece bu konuyla ve paragraf konusuyla ilgili soru çözüp bana göndereceksiniz. Yani bu hafta bizim fiilimsi haftamız oluyor. Fiilimsiler, bir diğer ismi eylemsiler. Bazen sorularda hocam eylemsi diyor, siz takılıyorsunuz. Bunu ikinci isimlere dikkat edin. Ben burada not da aldım. Siz ama yine de çözerken ikinci isimleri aklınızda bulundurun. İlk önce fiilimsilerin genel özelliklerinden bahsedeceğim. Fiilimsilerin genel özellikleri bizim için önemli. Neden? Çünkü siz soru çözerken bazı çekimli kipleri ve fiilimsileri birbirine karıştırıyorsunuz. Bu genel özellikler bizim bunu karıştırmamızı engelleyecek. Yani daha iyi kavrayacağız. Bizim ilk dikkat edeceğimiz nokta ne? Biz fiilimsi eklerini ararken dikkat edeceğimiz şey gelen ekin fiilimsiye, fiile mi gelmiş, isme mi gelmiş? Eğer ek isme gelmişse zaten orada biz fiilimsi özelliği aramayacağız. Bizim dikkat edeceğimiz şey kelimenin fiil mi olduğu veya isim olduğu. Bunun ayrımını nasıl yapıyorduk? Eğer sözcüğün sonuna makmek eki getirdiğimizde anlamlı oluyorsa fiildi, olmuyorsa isimdi. Şimdi genel özellikler diyoruz. Bir, fiil kip eki eklerini alamazlar. Yani arkadaşlar fiil kip eki eklerini alamazlar ne demek? Fiiller gibi çekime girmezler. Yani zaman eklerini, dilek şart kiplerini ve şahıs eklerini alamazlar. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Yani geldikleri sözcüklerden yeni bir kelime türetirler. Fiilimsiler cümle içinde doğrudan yüklem olamazlar. Yani siz çekimli fiille fiilimsi ayıracak sizin için önemli bir nokta bu. Ne olacak? Eğer yüklemde ise çekimli fiil olma ihtimali çok yüksektir. Ama nasıl fiilimsi yüklem olabiliyor? Ek fiil alarak yüklem olabiliyor sadece. Buna dikkat edin arkadaşlar. Fiilimsiler bulundukları cümleyi birleşik cümle yaparlar. Şimdi biz cümle çeşitlerinde bunu anlatmıştık. Ama burada bizim bileceğimiz bir diğer nokta, bir cümlede ne kadar fiilimsi varsa o kadar yan cümle vardır. Sorularda bu karşınıza çıkıyor. Aşağıdaki cümlelerin yukarıdaki metinde kaç tane fiilimsi vardır veya yukarıdaki metinde kaç tane yan cümle vardır? Bunu unutmayalım. Bir diğer özellik. Fiilimsilerin olumsuzlukları yapılabilir. Fiilimsiler cümle içinde isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılır. Dolayısıyla